YouTube kanalımda yepyeni bir format. Hazır mısınız? Aslında yeni formatın ilk adımı bu. Doğaya çıkacağız. Doğaya çıkmamız için bize ne lazım? Güzel bir araba lazım. Doğru mu dostlar? Şimdi ilk adımı atıyorum. Arabayı alıyorum. Bu arabayı da doğaya uyarlamamız lazım. Bütün aşamalarını, yani neler yaptırıyorum arabaya sizlerle paylaşacağım. Şimdi girelim. Bayiye geldik. Arabamız gelmiş. Şimdi biraz sonra bize arabamızı teslim edecekler. Biliyorum merak ediyorsunuz ne aldığımı. Altta yorumlara yazın bakalım tahminleriniz tutacak mı? Hadi gelin içeriye girelim ve arabamızı teslim alalım. Dostlar arabanın anahtarlarını aldık. Bakalım anahtarlıktan bilebilenler var mı? Valla çok araştırdım. Özellikle dağa çıkacağız, dağda gezeceğiz. Onun için güzel bir araba olması gerekiyor dedim. Sınıfının en dolu, en donanımlı arabasını aldım. Şöyle hafif hafif geriye gidelim. Bakın ne aldık? Ford. Eskiler bilir. Alırsın bir Ford, olursun bir Lord derlerdi abi eski laflar. Bilaller Konyaaltı'nda arkadaşlar, Sarısu'da, oradan teslim aldık. Selim kardeşim de sağ olsun kameranın arkasında şu an kendini gösteremiyor. Çekiniyor, ne yapsın garip. Herkes alışamıyor tabii. Selim'im çok teşekkür ederim. Satış süreci çok güzel sürdürdü. Süreci özellikle arkadaşlar arabayı teslim alma sürecimiz, karar verme sürecimizde, e, teslim sürecimizde her şeyimiz dört dörtlüktü. Konyaaltı Bilal'lere de teşekkür ediyoruz bu arada. Şimdi arabayı ne yapıyoruz? Bu araba dağda gezecek. Dışında çizilme olabilir. P P F kaplamaya götürüyoruz. Şimdi arabamız değişim olacak. Çok fazla oynamayacağım. Arabanın süspansiyonunu etkileyecek hiçbir değişim yapmayacağım. Ama bir değişimden geçecek bu araba. Değişimde neler yapılacak hep beraber gelin görelim. Aşama aşama da sizlerle dahil olacağım videoya. Şimdi arabayı P P F kaplamaya gönderiyoruz arkadaşlar. Ama adam almaya korkuyorum yani. Sana gideceğim anahtarı. Belli zaten sen tarzlar. Evet, kontağa bastık. Büyük bir ekran bizi karşılıyor. Ses gayet güzel. Arkadaşlar yürüyelim mi? Heyecanlıyım. O sıfır kokusunu aldım ya içindeki. Bu kokuyu seven var mı benim gibi? Hadi bakalım. Haydi bakalım, görüşmek üzere.
Merhabalar. Murat abi yeni aracını teslim aldık. Şimdi P P F kaplama ve cam film uygulama işlemlerine başlıyoruz. Ee, Murat abimle bu araç için geniş bir aksesuar listesi oluşturduk. Ee, amacımız güzel, görkemli ve şık bir araç çıkarmak. Ee, aşama aşama videolar alacağız ve finalde güzel bir video bizleri bekliyor olacak. İyi seyirler.
Evet dostlar. Neredeyiz? Amcaoğlumun yanına geldim. Bu benim öz amcamın oğlu. Beraber büyüdük. Daha doğrusu bu aramızda kardeşiz.
Kardeşiz desek daha iyi olmaz mı abi?
Öz amcamın oğlu. Şöyle e, aramızda bir on yaş fark var. Tabii ben bunun abisi sayılırım.
Evet.
Şimdi arabanın ilk etap işlemi yapıldı. Şimdi ikinci etap için buradan Tekeloğlu'na gidecek.
Evet.
Ama bugün biz neler yaptık? Aslında e, şöyle bir kısa video geçelim. Hadi bakalım bir girsin video. Onu izleyin, ondan sonra da Emre ile biraz sohbet edelim.
Evet.
Şimdi Emre ne yaptın bu arabaya?
Abi şimdi bu arabayı komple sıfır önce e, yapılması gereken demir tozu, kil temizliği, sonrasında P P F yapılmadan önce P P F yüzey hazırlığı yapıldı ve üzerine ince bir katman seramik yaptık.
Hı hı.
Sökerken P P F'in tutkalı aracımıza zarar, zarar vermesin diye.
Araca zarar vermesin.
Sonrasında Stek P P F'imiz de Dynalite beş yıl garantili, ultra parlak, yüzde yüz poliüretan,
Şöyle. Stek olan e, bu aynı zamanda su tutmuyor.
hidrofobik yapısı var, su tutmayan. Ayrı tabii tabii ki tabii ki elli altmış mikrona kadar yüzeysel derin çizikler malzeme yırtılmadığı sürece bu P P F bizi yıllarca koruyup ve kendini yenileme özelliğine sahip.
Kılcal e, yap, çizikleri de tamir ediyor kendini güneşte. Cam filmlerini yaptık.
Llumar A T R serisi yaptık. Ön cama C T X elli serisi yaptık. yüzde doksan dokuz U V ısı kontrolü sağlayacak. yüzde elli ısı kontrolü sağlayacak bizlere.
Hı hı.
Ee, bunun da on yıl garantisi mevcut.
on yıl garantisi. Daha önceki aracıma yapmıştın.
Evet, Süper V yapmıştık.
Muhteşem, memnundum. Ben Llumar'dan önce, senin e, markandan önce film kullanmıyormuşum. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Abi üç ayda rengi açılıyordu.
Abi Llumar film kullananlar e, başka film kullanamaz ve bu zamana kadar da film kullanmadığını kesinlikle hatırlar yani, anımsar.
Başka film kullanamıyor. Net. Gözlük. Ben gözlükte de bir markam var. Mesela o markayı kullandıktan sonra başka marka kullanamadım.
Evet.
Hala öyleyim.
Evet.
Şimdi bunda da öyle. Ee, dostum çok teşekkür ediyorum.
Abi Allah kaza bela vermesin.
Eline emeğine sağlık. Şimdi dur. Bizim takipçilerimize özel P P F kaplamada. Şimdi Antalya, sen Alanya'dasın.
Evet.
Öncelikle bir detay verelim. Alanya'dasın.
Evet.
Antalya'dan takipçim aradı seni. Aracı Antalya'dan aldırıp buraya getirtip yaptırıp tekrar Antalya'ya teslim ediyor musun?
Tabii ki, tabii ki öyle bir hizmetimiz var. Çekici hizmetimiz var.
Manavgat'tan da aldırıyorsun.
Manavgat, Antalya, Akdeniz bölgesine tamamen hizmet verebiliyor, verebiliyoruz.
Antalya'dan da.
Manavgat'la Anamur bölgesi ayrı, Llumar'la Stek olmak üzere iki marka üzerinden bu bölgenin yetki bayisi biziz.
Hı hı.
Antalya bölgesinde herhangi bir indirim söz konusu yapamayız ama bölgemizdeki araçlara markalarla alakalı destek sağlayabiliriz.
Hı hı. Benim takipçilerime indirim yapmazsan kuzen bacaklarından tavana asarım. <laughs> Size indirim yapmazsa yazın bana yoruma, ben bulurum bunu. Takipçilerime indirim yapacaksın, öyle yok.
Abi geçen defasında yaptık. Gereken neyse yaptık.
Yine yapacaksın, yine yapacaksın.
Senin, senin kesini yeriz abi.
Yok.
Sıkıntı yok.
<laughs> Adamsın, adamsın.
Senin.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi biz aracımızı alıyoruz. Nereye gidiyoruz? Tekeloğlu'na gidiyoruz.
Evet.
Asıl değişim şimdi başlıyor arkadaşlar.
Tabii yoğun bir aksesuar listesi bizleri bekliyor şimdi.
Evet.
Şimdi dostlar Osman abimin yanına geldim. İşin ehline bırakacaksın abi arabayı.
Evet.
Arabayı getirdik Osman abi.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Osman abi kısaca bir anlatsana, kaç yıldır sen bu işi yapıyorsun?
on beş yıldan bu yana bu sektörün içindeyiz. Ee, Murat kardeşimize hayırlı uğurlu olsun aracı.
Evet. Allah razı olsun abi.
Ee, araç bu dakikadan sonra bizim, teslim ederken sizin.
Öyle mi diyorsun?
Aynen öyle.
Abi Ford dedim, Ranger yaptıracağım dedim.
Evet.
Antalya'da herkesin oku sana döndü.
Ee,
Ee, vallahi bizim ortak arkadaşlarımız da vardı. Ortak arkadaşlar da devreye soktuk. Hemen sıraya aldırdık.
evet. Evet.
Ee, işin ehli dediler abi.
Evet.
Ee, neler yapacağız abi arabaya? Bir anlat istersen şöyle.
Ee, İthal Max Tyler Venture e, camlı kabin takacağız. Çeki demir. Yine dodikler, e, yan kapıları, ön panjur. Geride kalan sürpriz olsun. Biz sana <laughs> aynen öyle yapalım.
Öyle mi? Ya dedi ki bana bırak, hiç karışma. Sen dedi iki gün sonra gel, akşam arabanı teslim al dedi. Vallahi arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Evet.
Çünkü ilk defa bir outdoor araç yapıyorum. Şimdi araziye çıkacağız bu araçla.
Evet.
Ee, ben ama şöyle yürür sistemde pek değişiklik istemiyorum abi, biliyorsun. Ee, süspansiyonunu değiştirmeyelim.
Kesinlikle. Evet.
Ee, lastik konusunda biraz kararsızım. A T lastik takıp takmama konusunda.
İlerleyen zamanda o artık.
Belki ilerleyen zamanda onu takarız ama şu an A T lastik, lastik takmak istemiyorum abi. Çünkü asfaltta daha çok bineceğiz biz buna.
Tamamdır.
Ben hem şehir içi hem şehir dışı bu aracı kullanmayı, e, dağlarda kullanmayı düşünüyorum.
Evet. Evet.
E, dağlarda da çok fazla böyle çamurlu, e, kötü şartlarda kullanmayacağım.
Evet. Evet.
Kıyamam çünkü ben malıma.
Evet. Orijinal şekilde.
<laughs> Abi sen neler yapıyorsun burada?
Abi biz burada e, pick-up'lara dönüşüm, e, yine vakum kapı, elektrikli bagaj, e, su gruplarına, yan basamak, hafif ticari grup, ondan sonra cam filmi, bütün her şey.
Hı hı. Bütün aksesuar işlerini yapıyorsun.
Araç gel, dönüşüm de var.
Dönüşüm var mı sende? Face, ne diyorlardı? Facelift.
Face dönüşüm, evet. E,
Böyle mesela iki bin on iki model arabayı iki bin yirmi ikiye çeviriyorsun.
yirmi dörde çeviriyoruz, yirmi beşe çeviriyoruz.
Siz izliyor musunuz o tarz videoları? Ben izliyorum arkadaşlar, bayılıyorum. Adamlar arabayı alıyorlar iki bin on iki model.
Evet.
Bir anda araba iki bin yirmi iki, iki bin yirmi dört model oluyor.
Evet.
Osman abi ben gidiyorum.
Çok memnun oldum.
Araba sana emanet.
Araba bizim. Teslim ederken senin.
Heyecanla bekliyorum. Vallahi benim. Hadi görüşürüz abi.
<laughs> Görüşürüz.
Evet dostlar, aracı teslim almaya geldim ve çok merak ediyorum. Şimdi arabayla ilgili o kadar değişiklikler yaptılar mı yapmadılar mı bilmiyorum. İnanın ustalara bıraktım. Güzel de bir tepsi baklava yaptırdım Gazi Taş'tan. Coşkun abime de teşekkür ederiz. Hadi gelin içeriye girelim ve arabamızı teslim alalım. Neler yapmışlar bakalım. Şimdi tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Ustam, hoş bulduk ustam.
Evet Murat'cığım hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Çok teşekkür ederiz. Çok naziksin.
Vallahi bunu ustalarımıza dağıt, ağızları bir tatlansın. Şimdi abi aracı yaptınız.
Evet.
Vallahi bayıldım ya. Elinize emeğinize sağlık.
Allah kaza bela vermesin.
Gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi arabanın detaylı videolarını göstereceğiz. Şöyle arabaya bir neler yaptınız abi anlatır mısın sen?
Evet. Şimdi önden başlayalım.
Şöyle önden gösterelim.
Ledli bir ön panjur. Far çerçevesi, e, ledli sis çerçevesi, ön koruma demiri. Yine buradan gidelim. Ledli dodik.
Evet abi.
Monvizor. Yan basamaklara led uygulaması yaptık.
Çok güzel.
Yine Antalya'da ilk olan Max Liner Venture camlı kabin.
Bu Antalya'da ilk mi abi?
Antalya'da ilk. İlk bu arabaya nasip oldu. Stop çerçevesi.
Bu ne abi?
Ee, Ford yazısı arka dekor. Çeki demiri yine. Şimdi e,
Şimdi buraya göstereceğiz. Gel abi. Dur gösterelim abi. Düğmeye bastığımız zaman, buraya bastığımız zaman orta açılıyor.
e, evet.
Şuraya bastığımız zaman burası açılıyor. Evet abi.
Yine evet.
Amatör yapılmış.
Yine Max Liner kasa havuzu. Yine Max Liner amortisör arka kapak hafif inilmesi için.
Aydınlatma.
Aydınlatmaları var yine içeride.
Abi elinize emeğinize sağlık ya. Yemin ediyorum.
Allah kaza bela vermesin.
Yani ben dedim ki abi bütçem şu.
Evet.
Bunun doğrultusunda bu arabaya bir güncelleme yap.
Evet.
Bu arada lastik konusunda kararsızdım.
Tamam.
Biraz böyle bineceğim. Muhtemelen A T lastiği takacağız. Seni dinleyeceğim. Çok diyor ki illaki takmalısın.
Evet.
Bu arabada eksik kaldı A T lastik.
Kesinlikle göstermesi gerekiyor.
Sizin yorumunuz ne bu arada? Ben üzerindeki orijinal lastik ve süspansiyon bozulmasın diye. Hani sürüş keyfi çünkü.
Evet.
Ee, biraz sert olur diye korkuyorum ama muhtemelen A T lastiği takacağız. Bu arabanın şu an tek eksiği A T lastik oldu galiba.
Kesinlikle. Biraz böyle bin.
Evet.
Ondan sonra değerlendir. Bir A T yakışır buna.
Abi şöyle söyleyeyim. Gerçekten hızlı sonuç, kaliteli işçilik. Burayı övdükleri kadar varmış. Tekelioğlu, Antalya Eski Sanayi'de burayı bulun. Benim takipçilerime indirim yapacağım mı?
Tabii ki.
Bak abi bulurlar, beni bulurlar yani yapmazsan.
Tabii. Kes, kesinlikle.
Nerede Mustafa?
Kesinlikle.
O parayı, e, para işlerine biraz o bakıyor galiba.
Hiç sorun değil.
Abi buraya gelin. Tekelioğlu'nda aracınızı güvenle yaptırabilirsiniz. Sadece bu tarz arabalar değil bu arada. Bütün arabalardan yapıyorlar.
Evet.
Yani bütün araç e, aksesuar, yani Şahin'iniz varsa da gelebilirsiniz. Mers, son model Mercedes'iniz varsa da gelebilirsiniz arkadaşlar.
Çok doğru.
Burada her şey yapılıyor yani.
Aynen öyle.
Abicim çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Çok heyecanlıyım.
Güle güle.
Arabanın hemen sürüp <laughs> keyfini almak istiyorum.
Buyurun.
Vallahi elinize emeğinize sağlık ya. Vallahi çok güzel.
Güle güle kullan. Allah kaza bela vermesin.
Çok güzel ya. Teşekkür ederim babacığım. Çok teşekkür ederim.